Arkadaşlar, İmrenin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlere sadece iki malzeme ile yapacağımız çok güzel cildimizin renk tonunu açacak, sıkılaştıracak, kırışıklıkları giderecek, gıdı, dekolte bölgesinde de rahatlıkla kullanabileceğimiz ve bunun yanı sıra istenmeyen yüzümüzdeki tüyleri de giderecek çok güzel bir kür hazırlayacağız. Bunun için gerekli olan malzememiz bir tane yumurtanın akı ve bir tatlı kaşığı kadar da bal. Bunların hemen yapılışına geçiriyoruz. Öncelikle yumurtamı ben kırıyorum. Hemen şöyle yumurtamın akı gerekli bana. Sarısını ayıracağım. Sarısını bu tarafa aktarıyorum. Ve bunun içerisine bir tatlı tepeli bir tatlı kaşığı kadar bal ilave ediyorum. Ben şöyle göz kararı atıyorum balımı. Güzelce bunları mikserde çırpacağız. Tamamıyla bal ve bir saniye, fişi takmayı unutmuşum. Hemen geliyorum. Evet. Bal ve yumurta akı iyice birbirine karışana kadar bunları güzelce çırpacağız. İkisi birbirine tamamıyla karışacak. Gördüğünüz gibi yumurta ve bal tam bir kremsi kıvam alacak şekilde çok güzel karıştı. Hemen şu karışımımı sizlere gösteriyorum. Bunu her zaman olduğu gibi yüzünüze, cildinize uygulamadan önce bileğinizin iç kısmına sürüp bir alerji testi yapmanızı istiyorum. Bunu yaptığınız zaman gerçekten cildinizin o kadar güzel olduğunu, yüzünüzdeki kırışıklıkların gittiğini, renk tonunun açıldığını, istenmeyen tüylerin azalmaya başladığını gözlemleyeceksiniz. Eğer herhangi bir alerji durumunuz yoksa hemen ben şunu sileyim. Şöyle e, ben bir kaşık yardımıyla spatula şeklindeki benim küçük küreğimle güzelce yüzünüzü temizlenmiş, tamamıyla makyajdan arınmış cildinize tamamıyla sürüyorsunuz. Bunu masaj yaparak ister benim gibi böyle bir e, spatula, kaşık yardımı veyahut da fırçayla tamamıyla cildinize sürüyorsunuz.
Boynunuza, göz çevresine, tamamen göz çevresine yaklaşmadan göz altına hafif sürebilirsiniz ama göz kapak üstlerine sürmüyoruz. Bir de kaşlarınıza falan değmesin. Maazallah kaşlarınız da dökülür. Ona dikkat edin. Bunun üzerine ben bir tane peçete örtüyorum. Bunu iyice bastırıyorum biraz. Peçetenin tamamıyla ıslanmasını istiyorum ve bunun üzerine tekrardan bir tabaka daha sürüyorum. Bunu da iyice emmesini sağlıyorum. Ki böylelikle peçete ne işe yarıyor diyeceksiniz. Peçete bu karışımların cildimizden akıp gitmesine engel olacak. Cildimizde tamamen kalıp cildimizin içine iyice nüfuz etmesine yardımcı olacak. Bunu bu şekilde sürüyoruz. bir iki dakika bekletiyoruz ve sonrasında bir kat daha sürüyoruz. Peçetemiz var ya, zaten bu yüzümüzde tabaka halinde kalacak. Hiçbir yere kaymayacak. Aradaki peçetemiz hava aldığı için de görüyorsunuz etim de gözüküyor. Bu tamamen alta nüfuz etmesini sağlıyor ve cildimize bolca şımartıyor. Bunu bu şekilde sürüyoruz ve yirmi dakika bekletiyoruz. yirmi dakika bekledikten sonra bunu şöyle cildimizden temizlemesi de çok rahat oluyor. Tamamıyla çıkartıyoruz. Tekrardan bunun özelliği budur. Tekrardan cildimizi şımartırcasına masaj yaparak aşağıdan yukarıya hareketlerle yapıyoruz ki cildimizin sarkmasını toparlasın, kırışıklıkları gidersin. Bunu iyice çıkarttıktan sonra da masajımızı tamamlıyoruz. Önce ılık, sonra soğuk suyla tamamen cildimizden arıtıyoruz. Ve tabii ki bunu ne zaman ve nasıl kullanacağız? Bu konuya da değinmek istiyorum. Bunu akşamları yatmadan yarım saat önce cildinize uyguluyorsunuz. Duruladıktan sonra hiçbir şey sürmüyorsunuz. Çünkü cildiniz bunlarla bal ve yumurta akıyla o kadar güzel dem, yani cildinizi tazeleyecek, canlandıracak, o kadar güzel hava alacak ki hiçbir şey sürmenize gerek kalmayacak. Cildinizdeki değişimi siz de fark edeceksiniz. Bunu haftada iki kere rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten faydasını, görece- faydasını göreceğinize inanıyorum. Her zaman olduğu gibi cildinde açık yara izleri, e, sivilceleri, e, yanık izleri ve hamilelerin, emzikli annelerin kullanmasını istemiyorum doktoruna danışmadan. Eğer cildinizde herhangi bir probleminiz yoksa kaş ve göz kapak harici yüzünüzü, dekolte bölgenize, gıdı bölgenize tamamıyla sürüp ellerinize önce yirmi dakika bekletip çıkarttıktan sonra da iyice masaj yaparak üç beş dakika daha bekledikten sonra önce ılık sonra soğuk suyla durulamanız yeterli.
Videomu sonuna kadar izlediyseniz ve beğen kanalıma abone değilseniz abone olup alttan beğeni ve yorumlarınızı atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden İmren'in Dünyası'ndan hepinize iyi günler diliyorum.